Hadi. Hadi çevirsene şu numarayı.
Evet. Aferin çocuklar. Numarayı bulduk.
Hadi Memoli. Hadi. Hadi. Hadi.
Biraz daha kahve ister misiniz?
Hı?
Kahve.
Kahve mi?
İkinci bardak biraz bende çarpıntı yapıyor da ondan şey yapmıyorum. <laughs>
Bağlandı, aç.
Yusuf. Gözünü dört aç.
Tamam abi.
Hey! Açsana şu telefonu.
Pardon, ben mi açacaktım?
Kim açacak peki?
Pardon. Alo, buyurun.
Alo.
Alo.
Başak, bu numaranın doğru olduğuna emin misin?
Ne?
Kadının biri buyurun falan diyor, duymuyor musun?
Bana bu numarayı verdiler.
Alo.
Alo.
Ben Kürşat'la görüşmek için aramıştım. Şu anda yanınızda mı kendisi?
Bir saniye bakayım.
Ne?
Alo. Kim arıyordu acaba?
Ne?
Memoli, ne oluyor?
Kadın kim arıyor diye soruyor ya.
Ne?
Kürşat sekreteriyle beraber soyuyor herhalde bankayı. Alo, ben Memoli.
Ah merhaba Memoli Bey. Kürşat Bey dediniz değil mi? Bir saniye, hemen Kürşat Bey'i bağlıyorum ben. Ah.
Bana Memoli Bey dedi, Kürşat Bey'i bağlıyorum dedi.
Merhaba Memoli. Çok uzun zaman oldu, öyle değil mi?
Bize hiç öyle gelmedi nedense. Çok sıkıntıda olduğunda zaman bir türlü geçmez derler ya. Ondan sana böyle zaman çok yavaş gelmiştir Kürşat Efendi. Ha?
Ah!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu ya?
Ben biliyordum, ben biliyordum.
Ne oldu? Alo!
Sakin olun.
Alo!
Sakin olun.
Başak hat mı kesildi bir bak.
Herkes pozisyonlarını korusun. Herkes sakin olsun.
Alo! Alo!
Bu akıl sözleri sadece buradakilerin ve senin ipini çekmeye yarar, biliyorsun değil mi Memoli?
Ne istiyorsun Kürşat?
Buradan çıkıp gitmek istiyorum. Ha, paralarımı da yanıma alıp tabii.
Böyle bir şeye izin veremeyiz Kürşat Efendi. O bankadan sadece elleriniz havada çıkmanıza izin verebiliriz.
İyi düşün Memoli.
Bence asıl sen iyi düşün Kürşat Efendi.
Alo. Alo. Alo!
Memoli ne yaptın sen oğlum?
Merak etme şef, sadece biraz aklıyla oynuyorum.
Ya içerideki rehinelere bir şey yapmaya kalkarsa?
Bunun aynı zamanda kendi sonu olacağını çok iyi biliyor. Pazarlığa daha yeni başladık. Bu kadar erken bir delilik yapmayacaktır. Biraz bekleyelim, sonra yine ararız.
Abi ne oldu?
Telefonu yüzüme kapattı.
Allah kahretsin.
Yüzüme kapattı. Kapattı.
Kahvenizi getirmiştim.
Ha?
Kahvenizi getirmiştim.
Hakan dur! Hakan dur, ne yapıyorsun?
Memoli'ye biraz Kürşat'ın kim olduğunu hatırlatalım bari.
Aman Allah'ım Hakan yapma! Yalvarırım yapma!
Sen sus kadın, karışma!
Dön dön dön.
Kusura bakma güzelim.
Alo? Bir saniye, kim arıyor acaba?
Ver şunu be. Alo.
Alo.
Tam zamanında aradım biliyor musun Memoli? Yani birkaç saniye daha geç kalsaydın... Rehinelerden birini yine kapının önünden alacaktın. Ama bu defa ölü olarak.
Madem pazarlık edeceğiz, bu durumda bunu yüz yüze yapmalıyız.
Yüz yüze mi?
Evet, yüz yüze.
Memoli, aklını mı kaçırdın sen?
Bana güven şef, bir bildiğim var.
Eminim vardır. Keşke yarın çıksaydım şu hastaneden.
Tamam, tamam şef, sakin ol.
Peki nasıl olacak bu yüz yüze görüşme?
Ben oraya senin yanına geleceğim. Silahsız.
Ve ellerin havada.
Ve ellerim havada.
Bu çok kötü bir plan, bu çok kötü bir plan.
Tam bizim Memoli'ye göre bir plan yani.
Tamam. Seni bekliyorum. Ama en ufak bir oyun oynamaya kalkarsan... önce seni, sonra buradaki bütün rehineleri öldürürüm, anlıyor musun beni?
Birazdan görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Memoli. Şimdi yeni bir kahve daha koy bakalım. Memoli geliyor.
Niye soyunuyorsun şimdi sen?
Ne oldu?
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Adamın yanına silahsız geleceğiz dedik. Bir de çelik yelek mi giyeceğiz?
Memoli, ilk silah sesinde biz de içeri giriyoruz ona göre.
Dedim ya şef. Kürşat kızını kurtarmaya çalışırken kısıldı bu kapana. Ona kızını sağ salim verdiğimiz anda her şeyden vazgeçecektir. Başak.
Efendim Memoli.
Küçük Damla'yı hazır tutun. Her an onu içeri çağırabilirim.
Tamam, sen yine de çok dikkatli ol ama.
Tamam.
Komiserim, burada hepimiz sizin için dua ediyor olacağız.
Sağ ol Derya'cığım. Ha, bu arada benim karnım çok acıktı biliyor musunuz?
Ne?
Gidip bir an önce şu işi halledeyim de ondan sonra şefin dönüşü şerefine şöyle güzel bir yemek yiyelim ha?
Tamam. Hesabı ben ödeyeceğim ama.
Baba. Ben seni geçireyim gel. Bana bak baba. Yarın akşam Deryaların evindeki yemek benim için çok önemli. Eğer bir yaralanayım, öleyim falan dersen seni mahvederim. Ha? Anlıyor musun ha? Anlıyor musun beni?
Tamam, anlıyorum Cem. Anlıyorum.
Tamam. Baba. Çok dikkatli ol kardeşim.
Ne var biliyor musun Cem?
Ne var baba?
Birden askere ilk gittiğim günü hatırladım nedense.
Ne?
Hadi sonra görüşürüz.
Abi adamımız geliyor galiba bak bak.
Evet. Bu adam çok sakat Yusuf, biliyorsun. Aman dikkatli ol.
O kadar da abartma abi. Adam işte ne olacak? Tamam dikkatli olurum abi.
Bankanın kapısı açılıyor.
Yavaşça giriyorsun içeri bakayım hadi.
Hadi Memoli, hadi oğlum göreyim seni.
Gel. Gel bakalım. Gel gel gel. Dur.
Affedersiniz. Birisine mi bakmıştınız acaba?
Evet. Hakan Bey'e bakmıştım. Siz kendisini tanıyor musunuz acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.